Mikro besinler çoğu bitkinin toplam kuru ağırlığının yalnızca %1'ini oluşturur. Ancak onları sağlıklı tutmak, verimini ve kalitesini korumak için esastır. Bitkiyi beslemek için farklı mikrobesin kaynakları vardır. Ancak bazı faktörler alınımı sınırlayabilir ve hatta fitotoksisiteye neden olabilir. Bitki tarafından besin emilimini kolaylaştırmak için mikrobesin maddelerine bağlanan ve stabil, daha çözünür bir bileşik oluşturan şelatlama maddeleri kullanılır. Şelatlama maddelerinin çoğu mikrobesin maddelerinin bitkiye iyi bir şekilde alınmasını ve güçlü etki göstermesini sağlayan sentetik moleküllerdir. Ancak bu tür moleküller biyolojik olarak parçalanamaz, toprakta birikebilir veya fitotoksisiteye neden olabilir. Ayrıca sentetik şelatlama ajanları hızlı piyasa fiyatı dalgalanmalarına maruz kalırlar. Bazı dönemlerde çok pahalı veya bulunamaz olurlar. Valagro, Brexil serisini sentetik şelatlama maddeleriyle aynı tarımsal etkinliği sağlayan alternatif bir doğal kompleks oluşturucu molekül olan LSA ile geliştirdi. LSA aynı zamanda bitki tarafından doğal bir malzeme olarak kabul ediliyor ve kullanılıyor. LSA mikrobesin maddesine bağlanır ve yaprağın en içteki fizyolojik aktif kısımlarına çok hızlı bir şekilde nüfuz eder. Hızlı emilim, yaprak yüzeyinden yağmurla yıkanması riskini azaltır. Mikrobesin bitki için hemen kullanılabilir hale gelir. Uygulamadan sonraki 6 saat içinde yaprak, LSA tarafından taşınan mikrobesin maddesinin %60'ını emer ve bitki gereksinimleri için besin maddesini hızlıca kullanabilir. Bitki, fotosentetik aktivite dahil olmak üzere fizyolojik süreçleri iyileştirmek için LSA'yı kullanır. Valagro tarafından kullanılan LSA, besin maddelerinin hareketlerinin doğru yönlendirilmesini destekler ve bitki gelişimi için gerekli metabolik süreçlerde yer alır. Brexil serisi son derece etkili mikro besleme ile bitkinin temel fizyolojik süreçlerini geliştirerek çift yönlü çalışır. Brexil serisi alternatif, etkili, sürdürülebilir ve güvenli bir çözüm sunar.